Yükselen dinlemeyi yine tercih edelim. Her zaman gibi öyle söylüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorsanız güneş burcunuzu dinlersiniz. Şimdi bu ay koçlarda özellikle hani retro, yeni ay, dolunay hepsinde paket halinde baktığımızda en önemli konunun sakinleşmek olduğunu görüyoruz. Ki koç çok aktif bir burç, hareketli bir burç, enerjisi yüksek, hatta biraz sabırsız bir burç. Ama bu ay yayında da söylediğim izlemek, dinlemek, gözlemlemek gibi konuları uygularsanız gerçekten avantaja geçersiniz. O yüzden ilk hamleyi önce siz yapmayın derim. Her zaman bekleyin bu ay en azından. Finans ve yatırımlar konusunda özellikle de ayın 3. ve 4. haftası retroda bir olsa dahi avantajlısınız. Ya da umudu kestiğiniz ya da yarım bıraktığınız bir iş, güç, yatırım gibi konular size fayda sağlayabilir. Böyle bir durum olacak. Ve bu ay bence en maneviyata dönmesini tavsiye ettiğim burçlardan biri Koç. Yani tabii ki dünya işlerini öyle bırakamıyoruz, öyle bir dünya yok. Ama biraz daha bu konularla, ruhsal temalarla kendi iç dünyanızla ilgilenirseniz orada çok güzel bir şey keşfedebileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Ve boğa, yükselen boğalar bu ay oldukça önemli etkiler alacaklar. Çünkü neden? Bir kere burçlarında dolunay var. Yani bir. İkincisi zaten zıt burçlarında bir yeni ay var. Merkür retroları onları da oradan etkiliyor. Özetle bu ay ilişkiler konusunda en çok karar vermesi gereken burç boğalar. Ve şunu söyleyebilirim. İki olasılık var. Bu biraz sizin ilişkinize bağlı. A, yayında anlattığım üzere eğer çok toksik ve giderek sıkıntıya giren bir ilişki varsa o şey bitebilir arkadaşlar. Ama iyiye giden, belki çözülmesi gereken bir iki şey olan bir ilişki ise de toparlayıp boyut atlama şansı vardır. Ama ay boyunca lütfen ben sen dengesini, alma verme dengesini bozmayın. Yani herkes ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani o dengeyi değiştirmeyin lütfen. Çünkü öbür türlü sizi sıkıntıya sokabilecek bir tesir oluşabilir. Buna dikkat edelim. Ve yükselen ikizler enerjisini burcuna bakarsak eğer, ruhsal enerjisi yine oldukça yüksek bir tesir alacaklar yeni ay ve dolunaylardan ve sizin önünüzdeki sır perdesi kalkıyor arkadaşlar. Yani hakikaten sizden saklanan bir şey varsa, belki bir yalan, belki bir kıvırma ya da söylenmeyen bir şey bu ay önünüze çıkacaktır. Burada da size yine tavsiyem, hava grubu olduğunuz için böyle bir şeyi öğrenir öğrenmez agresif bir şekilde ya da hızlı bir şekilde reaksiyon vermemeniz, beklemeniz. Biraz daha bekleyin, ayın sonunu bekleyin. O zaman hamlenizi yapın, çok daha başarılı olabilirsiniz, çok daha olumlu etkiler kazanabilirsiniz. Hatta krizden fırsat çıkarabilirsiniz. Dikkat alanınız sağlık.
Spor, diyet, egzersiz, yarım bıraktığınız ve bir türlü tamamlanmayan özellikle de diyet gibi konular için avantajlısınız ama sıhhat konusunda özellikle de yıllık kontrol, check-up gibi şeyler varsa bu dönemde ertelememenizi öneriyorum. Ay bana bir şey olmaz, ben çok iyiyim demeyin. Kontrol edin derim. Ve yengeçe bakarsak, yükselen yengeç bu Kasım ayındaki enerjilerde bence en olumlu etkiyi alan burçlardan biri açıkçası. Retro size yarayacak, <laughs> yani söyleyebilirim. Çünkü burçlar sizi orada hani akrep başta olmak üzere destekliyor. Demek ki yarım kalan işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bir konuda belki de araya bir şey girdi, talihsizlik oldu, o oldu, bu oldu, küstünüz, yapmıyorum dediniz. Bıraktınız o konuyu. Tekrar başlayabilirsiniz. İlişkilerde tek yön ilişkileri değil, bir sürü şeyde tamirat gelebilir. Ve size tavsiyem mesela uzun süredir, yıllardır görmediğiniz ama sevdiğiniz insanlar olabilir. Küslük şart değil. Onları tekrar görmeniz, tekrar bağ kurmanız, köklerinize gitmeniz ve retro dönemde özellikle de yeni insanları tanımak yerine geçmişinizle, atalarınızla, soyunuzla ilgilenmek size çok daha iyi gelecektir. Ve kendi içinize kapanıp belki şiir yazacaksınız, belki yazı yazacaksınız. Bunlar da size çok iyi gelecektir. Lütfen dışa vurum yapın derim sözlerinizi, düşüncelerinizi. Ve aslana geçecek olursak, yükselen aslana geçecek olursak, bu ay kariyer ve hayat yolu konusunda gerçekten önemli ve güçlü yeni ay ve dolunay alacaklar. Bu da ne demek? Yani belki iş değiştirmeyle ilgili, belki taşınmayla ilgili, belki ilişkilerinin gelecekleriyle ilgili bir karar. Şimdi burada şu ama önemli. Özellikle kariyer ve ilişkiler için eğer %100 eminseniz retroyu metroyu dinlemeden karar verebilirsiniz. Bir şey de olmaz. Ama konu taşınmaysa, mülk alım satımsa, bu tarz konularsa açıkçası içinize sinmeyen bir şey varsa aralığı beklemenizi öneriyorum. Çünkü burada retro bir kararsız enerji yaratıyor sizi. Diğer konular okey ama bu konulara dikkat. Ve bu ay bir değişim olacaksa, bir konu önünüze çıkacaksa, yani bu hatalı bir şey olduğu için değil, gerçekten hayat akışınızda gerektiği için oluyordur. O yüzden değişime direnmek yerine kabul etmek size çok daha iyi gelecektir diyebilirim. Ve yükselen Başak'a geçersek eğer, yükselen Başak özellikle şimdi ayın ilk iki haftası özellikle Kasım'da yükselen Başak ne yapacak? Retrolardan biraz etkilenecek. Doğruya doğru. Şimdi o yüzden de ki bir de seyahat aksında oluyor bu retro. Lütfen seyahatleriniz, resmi başvurularınız, işte yetişmeniz gereken bir şeyler varsa çok rica ediyorum son ana bırakmayın. Her şeyi çok iyi okuyun. Kafaya göre imza atmayın. Altındakileri de okuyun. Bir eğitime, bir faaliyete, hobiye, bir şeye başlamayı düşünüyorsanız, hani parayı da peşin <laughs> yatıracaksınız. Bir düşünün. Çünkü belki sonra bayacaksınız. Hani ona bir dikkat edelim.
Olumlu taraftan bakarsak eğer ise şu da var. Bu evre hali hazırda bir konuda geliştiyseniz, kendinizi yetkin hissediyorsanız işte yeni bir sertifika almak, ustalaşmak gibi konularda hemen bu dakika bu ay başlayın demiyorum. Ama o konunun üstüne biraz daha çalışırsınız, biraz daha kendinizi geliştirirsiniz. O Aralık ya da Ocak'ta bunu yansıtırsınız dış dünyaya ve sizin için yeni bir süreç başlar. Biraz daha öğrenmeye, gelişmeye kendinizi odaklarsanız ilgilendiğiniz konuda fayda sağlayacaksınız. Ve yükselen teraziye bakarsak eğer, yükselen teraziler bu ay özellikle öz değerlerini, insan ilişkilerini çok sorgulayacakları bir aydalar. Olumsuz anlamda söylemiyorum, şu anlamda. Belki de bir süredir bir ya da birden fazla insana çok taviz veriyorlardı. Belki onları çok alttan alıyorlardı. Aman sürekli sorun çıkmasın diyorlardı. Bu ay içe döndüğünüz takdirde o alma verme dengesinde bir bozukluk varsa artık görebileceğiniz bir aydasınız. Ve bence bu çok önemli. Bunu gördüğünüz takdirde ne olacaktır? Artık insanlara gerçekten adil bir şekilde davranma şansınız olacaktır. Çünkü alma verme dengesi bozulunca biz bir anda kurban durumuna düşebiliyoruz. Bu çok önemli. Onun dışında finans ve yatırım konusunda retro olmasına karşın avantajlı olan gruptasınız. Saydığım o kariyer ve finansla ilgili tarihleri de ayrıca kullanabilirsiniz. Size avantaj getirecektir. Bir sıkıntı görmüyorum. Ve akrepler, yükselen akrepler, evet bu ayın tabii ki en önemli etkilerini alan burçlardan birileri pek tabii ki. Yükselen akrep iseniz ya da haritanızda akrep vurguları fazlaysa bu ay insan ilişkilerinde, onu da geçtim, kendinizle ilgili çok büyük değişim ve dönüşümlerin olabileceği bir enerji içinde olacaksınız. Bence bunu çok iyi kullanın. Ve sapla samanı ayırmanız gereken, kimseyi idare etmek zorunda olmadığınız bir dönemde olduğunuzda lütfen unutmayın. Yani bir insanı seviyor musunuz, tahammül mü ediyorsunuz? Bence bunun arasındaki cevabı bulmak sizin için önemli olacak. İkili ilişkiler, gönül ilişkileri, insan ilişkilerinde gidenler olabilir, gelenler olabilir. Ama çok şunu söyleyebilirim. Büyük kararlar siz vermeyin, akışı izleyin, gözlemleyin, davranışlarına göre karar verirsiniz. Yani siz kafadan hükmü kesmeyin bu sefer. Bırakın iyisiyle kötüsüyle bakalım çaba mı gösteriyor, hiç mi göstermiyor, ne yapıyor? Onu görüp ayın sonunda karar verebilirsiniz. Ama bilin ki bu ay sizin bireysel anlamda en mağaraya çekilmesi gereken ve en kendini bulması gereken burç. Ve bulabilir de. Zaten akrepler derinlikli bir enerji. O yüzden çok tavsiye ediyorum bu içe dönüş enerjisini ki Aralık'ta tekrar dışarı çıkıp çiçeklenme olsun. Ve yükselen yay. Yükselen yaylar da bu ay aldıkları etkiler sebebiyetiyle biraz o enerjilerini ve hareketliliklerini bir tık düşürmelerini önerdiğim bir burç olacak.
Belki enerjiklikleri sebebiyle hani çok içe dönmek, sakinleşmek sıkıyor olabilir. Kendinizi de sürekli zorlamayın ama haftada bir gün falan birkaç saat böyle bir ben saati yapın kendinize diyeceğim. Hani kendinizle ilgilendiğiniz, kendinizle tamamen iç sesinizle konuştuğunuz, çok sevdiğiniz bir şeyi okuduğunuz, izlediğiniz bir an olsun. Bu bir. İkincisi, bu ay size de bazı haberler gelebilir. Belki rekabetçi tipler, belki arkadan iş çeviren tipler, belki ikiyüzlülükler. Burada da aynı öneriyi yapacağım. Yay zaten çok atak bir burç, ateşin değişkeni. Hemen saldırı moduna geçmeyin. Lütfen bekleyin ve stratejik olun. Herkes sizin kadar dobra ve dürüst iletişim tarzına sahip değil. O yüzden bir soğuyun, bekleyin, ondan sonra iletişime geçin. Çünkü manipülatif bir enerji var. Ve o manipülasyonu doğru bir şekilde yönetirseniz kazanırsınız. O yüzden anlık hareketler olmamalı. Ve yükselen oğlak.
Motoru biraz soğutsun yani, öyle mi yaylar?
Aynen. Daha hani sıcak sıcak üstüne hemen koşmak olmaz. Çünkü sıkıntı yaratacaktır gerçekten. Ve yükselen oğlağa bakarsak, yükselen oğlaklar özellikle Kasım ayında şöyle bir etki var. Çocuk sahibi olmak açısından çok hayırlı etkiler alıyorlar. Tüm burçlar içinde bu ay en doğurgan ve hayırlı enerji onlar da bu konuda. Halihazırda evladınız varsa onların geleceğiyle ilgili düşünmek, planlar yapmak ya da bir eksik problem varsa tespit edip aralıkta harekete geçmek ya da çocuğunuzla ya da çocuklarınızla sorun ya da bir iletişim problemi yaşıyorsanız bunu çözmek adına çok güzel bir etki var bir. İkincisi, yarım bıraktığınız hobi, kurs, diyet vesaire varsa ele almak için hiç olumsuz bir dönem değil ama ilk kez yapıyorsanız yapmayın. Yarımsa, hani daha önce denenip bırakılmış bir şeyse hayata geçirin derim. Ve bu evrede yaratıcılığınız ve neşeniz artabilir ve bunları paylaşın. Ne bileyim, sosyal medyadan mı, defterinizde mi, ama lütfen o enerjiyi dışarı verin. Çünkü size geri yansıyacağını düşünüyorum olumlu anlamda. Ve yükselen kovalara bakarsak eğer, kariyer konusu kovalar için çok enerjisi güçlü bu ay.
Hı hı.
Bu da ne demek? Retrodayken bile olsa eğer siz o iş yerini bırakmak istiyorsanız, kafanızda planınızı kurduysanız ya da kendi işinizi yapmak istiyorsanız, eminim ben kardeşim ne yapacağımdan diyorsanız, evet, harekete özellikle Kasım'ın son haftası geçebilirsiniz. Ha, ben retro istemem, retrosuz olsun diyorsanız aralığın ilk haftası. Ama şunu bilin, hani bazen çünkü böyle sorular geliyor. İşte retroda bana teklif geldi. Retroda bana haber geldi. Gelsin, ne olacak ki? İyi açı alıyorsanız sorun yoktur zaten. O yüzden bu ay önünüze çıkan kariyer ve hayat yolunuzla ilgili gelişmeler vardır bir sebebi. Değerlendirin, yenilikte hayır vardır diyeceğim. Bir tek neye dikkat etmeniz gerekiyor? Özellikle ebeveynlerimiz, Birinci dereceden akrabalarımızla ilgiyi, alakayı koparmamalıyız ve biraz da alttan almalıyız.
Hı hı.
Çünkü iş güç hayatla çok odaklanacağız bu ay. O yüzden onları unutabilir ya da biraz tahammülsüz olabiliriz. Buna dikkat. Ve yükselen balığa bakacak olursak, yükselen balıklar bu ay eriyorlar. <chuckles> Bu ay eriyorlar gerçekten. Zaten hani mağaralı, mistikli bir enerjimiz vardı. Bir kere retrodan gerçekten çok olumlu açı alıyorsunuz. Hani onu kesinlikle söyleyeyim.
Harika.
Açılarınız çok iyi. Diğer taraftan bu zaten balık doğasına uygundur. Yükselen balık ya da balık etkili insanlarda iç dünyaya çok rahat dönebilirler. Ruhsal enerjileri çok rahat odaklanabilirler. Arınma çalışmaları olsun, kendi ruhsal çalışmalarınız olsun. Bence bunları aksatmayın. Çünkü en çok faydasını görecek burçlardan biri sizsiniz. Ama ters bir köşe yapacağım size de. Çoğu burcu mağaraya gönderdik dinlenmeleri için. Ben sizi dışarı çıkarmak istiyorum. O yüzden tüm 30 günü tefekkür ve içe kapanmayla değil, hani belli günleri yapalım, kalanını da hayata karışmayı unutmayalım.
Dengeli.
Çünkü hissettikleriniz ve öğrendiklerinizi bu ay materyal dünyada tatbik ederseniz, yani işte işte, güçte, insan ilişkilerinde inisiyatif alarak, harekete geçerek, bir şeyler yaparak, bir şeyi mesela belki de size uymadığı halde susayım demek yerine hayır kardeşim öyle değil derseniz işte o tekamül enerjisi ve materyal dünyada bu sefer enerji çalışacaktır. Bir şeyler öğrenmek, yarım kalan bir eğitime devam etmek ya da işte alamadım dediğiniz o sertifikayı almak için başvurmak gibi konular için gerçekten pozitif tesirler de çok yüksek. Yani özetle bilgi ve ruhsallık sizde bayağı zaten vardır. Bu ay daha da var. Umarım faydalı olur diyeyim.